Dediğimiz ekip arkadaşlarımız, takım arkadaşlarımız. Fethiye ailesinin nasip olursa 29 Mart'ından sonraki başkanı Sayın Muhsin Eryılmaz alkışlarınızla huzurlarına davet ediyorum. İşte teşkilat, işte başkan. İşte başkan, işte meydan, işte başkan. Buyurun.
Sizi hatırlatıyor.
Biz de sizlerle gurur duyuyoruz arkadaşlar. Sağ olun, var olun.
Her şey
Sayın Bakanım, çok değerli milletvekillerim, Sayın İl Başkanım, İlçe Başkanım, belediye başkan adaylarım, İl Genel Meclis üyesi ve belediye meclis üyesi adaylarım, değerli konuklar, basınımızın değerli temsilcileri, sözlerime başlarken hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Büromuzun açılışına hepiniz hoş geldiniz. Sizlerin bu coşkusu, bu güzel topluluk 29 Mart'ın erken habercisidir. 29 Mart'ta Fethiye'mizde bir değişim gerçekleşecektir. Bu değişim mutlaka gelişme yönünde olacaktır. 1874 yılında belediye teşkilatı kurulan ilçemizde bugüne kadar 25 farklı kişi belediye başkanlığı görevini yürütmüştür. Biz buradan tüm belediye başkanlarımıza yaptıkları hizmetler için teşekkür ediyoruz. Bunların içerisinden vefat edenlere rahmet, kalanlara sağlıklı uzun ömürler diliyoruz. Ben kısaca Fethiye'mizin belediyecilik anlamında bugünkü durumunu size arz etmek istiyorum. Planlamasını henüz tamamlayamamış bir Fethiye. Türkiye'de belediye sınırları içerisinde yaşayan insanlarımızın %68'i kanalizasyon hizmetlerinden istifade ederken ilçemizde bu oran Türkiye ortalamasının da altında maalesef %50'dir.
Fethiye Belediyesi'nin son 10 yılda yaptığı en önemli hizmet birinci etap kanalizasyon ve arıtma projesidir. Ama Fethiye Belediyesi'nin Alman Kalkınma Bankası'ndan çektiği krediden bugüne kadar arkadaşlar hiçbir lira ödenmemiştir. 2010 yılından itibaren bu borcu ödemek bize düşecektir. Şimdi son dönemde Fethiye'mizde ikinci etap kanalizasyon gündeme getirildi. Yine Alman Kalkınma Bankası ile görüşmeler yürütüldü. Tabii bu konuyu Türkiye'mizde de İller Bankası en güzel şekilde yapmaktadır. Ben Ankara'dan buraya dönmezden önce İller Bankası Genel Müdürümüzle görüştüm. Ona sordum. Dedim ki bizim Fethiye'mizde böyle böyle bir ikinci etap kanalizasyon projemiz var. Ama belediye bunu yine Alman Kalkınma Bankası ile görüşmelerini yürütüyor. Siz de bu işi yürütüyorsunuz. Aradaki fark nedir dedim. Bana ne dedi biliyor musunuz? Aradaki fark dedi, biz %50 daha ucuza yaparız. Ben şimdi buradan soruyorum. Bir işi %50 ucuza yapmak ve Türkiye'de parasının kalmasını mı sağlamak milliyetçiliktir? Yoksa Türkiye'nin parasını Almanlara vermek mi milliyetçiliktir arkadaşlar? Yine geldiğimiz noktada derelerin ıslahı konusunda yeterince çalışmamış bir Fethiye. Trafik sorununu çözmek yerine turizm anlamında son 10 yılda yeni tesis üretememiş ve yatak kapasitesini arttıramamış bir Fethiye. İlçede hal birliğinin kurulmasına adeta engel olmuş bir Fethiye Belediye Başkanı. Halk ile belediye arasında güvenin kalmadığı, halkın Demokles'in kılıcı gibi her gün zabıta korkusunun üzerinde hissettiği bir Fethiye. Merkezi hükümete proje sunmayı Medine dilenciliği olarak gören bir belediye başkanı. Birçok gayrimenkulünü satan bir belediye idaresi. Geldiğimiz noktada kısaca göstergeler bundan ibarettir. Başarılı ya da başarısız bir belediye idaresi, ben bu takdiri sizlere bırakıyorum. Fethiyeli hemşehrilerim gerçekleri görüyor ve biliyor. Bu nedenle halkımızın 29 Mart'ta en doğru kararı vereceğine ve Fethiye'mizin geleceğine en fazla katkıyı yapacağına inandığı adayı seçeceğine ben yürekten inanıyorum. Halkımız 29 Mart'ta dürüstlüğü tercih edecektir.
Sağ olun arkadaşlar. Herkese eşit mesafede olacak bir belediye başkanını tercih edecektir. Mazeret üretmeden iş yapacak olanı benimseyecektir. Antalya ve Denizli'nin son 5 yılda AK Partili belediye başkanlığını yaptıklarını önümüzdeki dönemde Fethiye'mizde de görmek isteyecektir. Ben doğup büyüdüğüm, okullarında eğitim gördüğüm bu topraklara vefa borcumu ödemek ve mahalli idareler konusunda ülkenin dört bir yanında 20 yılda edindiğim bilgi birikimi ve tecrübelerimi, deneylerimi aktarmak üzere huzurlarınızdayım. Fethiye sevdamıza sizin vereceğiniz destekle önce belediyede zihniyet devrimi yaparak işe başlayacağız. Belediyeyi kurumsallaştıracağız. Personelimiz eğitim konusunda desteklenecek ve halkın hizmetkarı olduklarını bileceklerdir. Körfeze akan 13 derenin ıslahı ve Fethiye Körfezimizi temizlemeye çalışacağız. Biraz sonra Sayın Bakanımıza Körfezimizin son halini gösterip bu konuda destek isteyeceğiz. Bildiğiniz gibi Sayın Bakanımız belediyecilik konusunda uzman bir kişidir. Kendisi Sayın Başbakanımızla birlikte İstanbul'un su sorununu tamamen çözen üstün özelliklere sahip bir insandır. Şu anda da yine bölgemizin bütün hizmetlerinde onun payı olacaktır, onun katkısı olacaktır. Çünkü Fethiye'miz hem çevre yönden hem de orman bakımından Türkiye'nin en özellikli bölgesidir. Biz Fethiye'mizde istihdam oluşturacak, işsiz insanımıza iş sağlayacak projeler üreteceğiz. Sözü sıkça edilen ama bugüne kadar gerçekleştirilemeyen Kruvaziyer İskele Limanı'nı mutlaka hayata geçireceğiz. Karayolları ve DSİ'nin bulunduğu çok büyük alan, şehir merkezimizde bulunan bu alanı mutlaka Sayın Bakanımızın destekleriyle turizme kazandıracağız. Değirmenbaşı'nda Gençlik ve Spor İl Müdürlüğü'ne tahsis edilen 100 dönümlük arazi üzerinde futbol stadyumu, kapalı spor salonu, yüzme havuzu ve diğer spor aktivitelerinin yapılacağı tesisler konusunda hükümetimizden mutlaka destek isteyeceğiz.
Biz de sizlere umut duyuyoruz arkadaşlar. Sağ olun. İlçemizde bugüne kadar sağlanamayan hal birliğini mutlaka sağlayacağız. Biz bu konuda, biz büyük belediyeyiz, biz daha fazla pay isteriz gibi bir anlayışın asla sahibi olmayacağız. Kim ne hak ediyorsa herkes o payı alacak arkadaşlar. Şahsi değil, ortak menfaatler uğruna çalışan, hak, hukuk ve adalete inanan, doğruluk ve yansızlık adına mücadele eden, insanı güler yüzle karşılayan ve ağırlayan, Fethiye'nin tarihi değerlerini koruyan ve sahip çıkan, tüm bu ilkelerinden asla taviz vermeyen ve doğru bildiği yoldan asla şaşmayan bir yönetim anlayışını hakim kılmak amacımız olacaktır. Ben bu duygu ve düşüncelerle sizleri önümüzdeki 5 yılda yönetecek ben ve ekibimle birlikte hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.
Herhalde bir 100 trilyon falan gibi gözüküyor.
Evet, Sayın Bakanımız Fethiye için bir şans arkadaşlar.
Evet, inşallah.